Herkese merhabalar arkadaşlar. Teşkilat dizisi efsane bir sezon geçirdi diyebiliriz. Peki önümüzdeki sezonda Teşkilat dizisinde bizleri neler bekliyor? Dizimize ayrılan isimler kimler ve gelecek isimler kimler olacak? Tüm detaylar bu videomda. Videoyu sonuna kadar izleyerek Teşkilat dizisine ait detayları kaçırmayın derim. Öncelikle en çok merak edilen konular arasında yer alan Zehra ve Ömer öldü mü? Tabii ki de arkadaşlar bu iki başrol oyuncularımızdan herhangi bir kimse ölmedi. Yeni sezonda bomba bir şekilde devam edeceklerdir. Ömer karakteriyle ilgili de yani Murat Yıldırım ile yapılan görüşmeler sonucu anlaşma sağlandı. Büyük bir aksilik yaşanmazsa Ömer karakteri de Teşkilat dizisinde yeni sezonda devam edecektir arkadaşlar. Öte yandan Francis konusuna gelirsek kendini büyük bir ordu kurman, kuran Francis yeni sezonda teşkilatın başına büyük bela olacak gibi görünüyor. Bizler de dizimizi yeni sezonlarını birlikte merakla bekliyoruz arkadaşlar. Öte yandan Halit Başkan'dan kötü haber geldi. Halit Başkan Teşkilat dizisine veda ediyor arkadaşlar. Teşkilatımız içinde yeni başkan arayışları başladı diyebiliriz. İsmi geçen en etkileyici isimlerden birisi ise Kurtlar Vadisi dizisinde efsane karakter olarak bilinen Abdülhey Çoban Teşkilat dizisinin başkanı olabilir. Peki kimler Abdülhey Çoban doğru bir isim diyor. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Teşkilat dizisine ait yeni detaylar geldikçe kanalımdan paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Teşkilat dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.